Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Paribu borsasının yapmış olduğu yeni bir etkinlik var. Bu etkinlik hakkında bilgi veriyorum. Lütfen elinizi çabuk tutun, bu etkinlikten yararlanın. Etkinlik sadece yeni üyelik oluşturan ve mobil uygulama üzerinden oluşturan kişilere dağıtılacaktır. Bu konuda gerçekten dikkat edin. Yani site üzerinden üye olmayın arkadaşlar. Mobil uygulaması üzerinden üye olmaya çalışın. Neler yapmanız gerektiği hakkında bilgi veriyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Referans herhangi bir şekilde gerekmiyor. Referans linkine e, kayıt olmanıza gerek yok. Ben borsanın e, birebir adresini aşağıya bırakacağım. E, referans kazancı yok. Referans davet etmenize gerek yok. Sadece sisteme üye oluyorsunuz. Kimlik bilgilerinizi doğruluyorsunuz ve e, bekliyorsunuz arkadaşlar. Ödül size tanımlanıyor. Ve günlük beş bin kişiyle sınırlı. otuz bin kişi bu ödülden faydalanacak. E, gerçekten de güzel bir ödül. kırk T L öğrenci kardeşlerimiz varsa aranızda muhakkak faydalansın. Neler yapmamız gerekiyor? Hangi tarihlerde hangi tokeni verecek? Hep beraber birlikte inceleyelim. Bakın bu resmi bir duyurudur. Bakın burada Paribu'nun kendi adresidir arkadaşlar. Başka sosyal medyalarda duyduğunuz hiçbir şeye itibar etmeyin. Lütfen sosyal medyalarda duyduğunuz e, herhangi bir borsayla alakalı bir bilgi varsa lütfen borsayla teyit ettirin arkadaşlar. Borsaya gerekiyorsa e, mail atın, sorun böyle bir kampanya var mı diye ya da gerçek hesaplarına bakın. Twitter, e, sosyal medya diğer hesaplarına mutlaka bakın ki e, hata yapmayın. Yani yazıktır, günahtır. Şimdi sizin kimlik bilgilerinizi alırlar, kullanırlar. Ama bunlar gerçekten borsanın yapmış olduğu, hatta hemen şöyle gösteriyorum. Ee, borsanın kendi şeyi arkadaşlar, bakın kendi e, hesabıdır. iki yüz on sekiz bin takipçisi var. iki yüz on sekiz bin borsanın resmi onay almış e, sitesidir arkadaşlar. Twitter hesabıdır. Duyurusu da buradadır. E, sizler de gelip birebir buradan bakabilirsiniz. Herhangi bir şekilde dediğim gibi referans linkiyle üye olmanıza gerek yok. Borsada zaten referans linki yok. E, normal bir şekilde üyelik yapıyorsunuz ve e, bekliyorsunuz. Neler yapmamız gerektiği ile alakalı da hemen kısaca açıklaması var. Bakın buraya tıkladığımızda zaten bizi siteye yönlendirecek. Neler anlattığına bir bakalım. Neler yapmanız gerekiyor onlara bir bakalım arkadaşlar. Daha sonrasında da yapmanız gereken adımları tek tek göstermeye çalışacağım. Ben daha öncesinde Paribu borsasına üyeydim arkadaşlar. Kullanmıyorum çok fazla. Ama sizler mutlaka e, kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bakın burada neler söylüyor. Bunlara hep birlikte bakalım. Ee, eğer diyor sizler otuz Kasım'la bir Aralık tarihinde hesap oluşturursanız kırk T L'lik C H Z tokeni vereceğiz diyor. Bu ödüllerden bir kere yararlanabiliyorsunuz. Eğer iki Aralık'la üç Aralık arasında hesap oluşturursanız AVAX tokeni verecekler. dört ya da beş Aralık'ta bir hesap oluşturursanız arkadaşlar ALGO tokeni alabileceksiniz. Yani bir kere hesap oluşturacaksınız bu tarihlerdeki e, süre içerisinde hangisinden ödül faydalanırsanız kırk T L'lik mesela C H Z tokeni alabilirsiniz. E, ya da bu işte bir Aralık'ta hesap açmadığınızda iki Aralık ya da üç Aralık gibi bir hesap açtığınızda o zaman sizlere kırk T L civarında AVAX tokeni tanımlan-, tanımlanacak hesabınıza. Lütfen buradaki adımlara da dikkat edin. Zaten bakın kırk T L değerindeki kripto para hediyesinden yararlanmak için otuz Kasım'la beş Aralık tarihleri arasında bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Ve, e, online kimlik doğrulama işlemlerini gerçekleştirmiş olmanız gerekiyor. Bunu da bu kampanya kapsamında da arkadaşlar, e, diyelim ki işte dediğim gibi az önce otuz Kasım'la bir Aralık'ta üye olan arkadaşlar kırk T L değerinde C H Z tokeni alacaklar. iki Aralık'la üç Aralık'ta üye olanlar kırk T L değerinde AVAX, dört ya da beş Aralık'ta bir üyelik gerçekleştirirseniz kırk T L değerinde de ALGO tokeni alacaksınız. Yani hepsinden almıyorsunuz arkadaşlar. Bir tanesinden alıyorsunuz. Bunun bilgisini vermiş olalım. Hediyeden otuz Kasım iki bin yirmi bir tarihi ve sonrasında Paribu'ya üye olup online kimlik doğrulamasını tamamlayan yeni kullanıcılar yararlanabilecektir diyor. Eski kullanıcılar faydalanamıyor arkadaşlar ama eski kullanıcılar kimlik bilgilerini doğrulamadığı takdirde, şey doğruladığı takdirde bu ödülden faydalanabilecektir diyor. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Her gün beş bin kişiyle sınırlıdır ve mobil uygulama üzerinden girişler için geçerlidir diyor. Bunun da aşağıya linkini bırakırım zaten, sizler de okursunuz. Umarım anlaşılmıştır bu kısım. O zaman bizler ne yapıyoruz arkadaşlar? Gidiyoruz Google Play'den Paribu uygulamasını indiriyoruz. Daha sonrasında da hesabımızı açıyoruz. Yeni kaydımızı oluşturuyoruz. Kimlik bilgilerimizi doğruluyoruz ve bekliyoruz. Bakın, e, Paribu'nun gerçek borsasından da göstereyim. Hem Google Play hem App Store'de var arkadaşlar uygulama. Uygulamayı indiriyoruz. Evet, Paribu yazdınız. Uygulama, e, kısmına arkadaşlar, arama çubuğuna yükle dediniz ve yükleniyor. Bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uygulamayı indirdik. Şimdi geç geç diyoruz. Şuraları geçelim. Başla diyoruz. Bakın burada şurada, e, yukarıda buton var ya, giriş butonu. Buraya tıkladıktan sonra şu en altta ücretsiz hesap oluştur kısmına geliyorsunuz. Burada adınızı, soyadınızı, cep telefonunuzu vesaire yazdıktan sonra şunları tik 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 işaretliyorsunuz ve hesabı oluştur diyorsunuz. Hesabı oluşturduktan sonra arkadaşlar hesaba giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra şu yukarıda adınızın yanında bir tane buton var arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda, e, daha sonra hesabınızı doğrulayabileceğiniz adımlar geliyor. Hemen tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, burada kimlik doğrulama kısmı var. İlk önce bu ki-, e, burayı doğruluyorsunuz. Doğrulandı yazıyor bende. Bakın ben daha öncesinde kayıt olmuştum. Hesabım var. E, bu ödülden yararlanamıyorum. Önemli değil. Siz yararlanın. Referans da gerekmiyor zaten. Herhangi bir şekilde referans bulmanıza, işte referans linkiyle kayıt olmanıza gerek yok. Çünkü bu borsada, e, referansla alakalı bir durum yok arkadaşlar. Ve daha sonrasında e-postayı doğruluyorsunuz, bekliyorsunuz. Daha sonra cüzdanınıza para yansıyor. Para yansıdıktan sonra Bunu çekebilmeniz için bir uyarı beliriyor arkadaşlar. E, banka hesabınızdan, e, işte Türk bankaları hesabından e, hesabınıza bir T L iki T L civarında bir para yatırıyorsunuz. Ve yirmi dört saat sonra yatırdıktan sonra hepsiyle beraber çıkış yapabilirsiniz arkadaşlar. kırk T L'nizi çekebilirsiniz. Çeken kardeşimiz de var. Ee, birçok kişi de çekti. Bilgi, bunun bilgisini vermiş olduktan sonra umarım e, Paribu hesabına da katılırsınız arkadaşlar. Yani isteyen katılır, isteyen katılmaz. Tamamen sizin bileceğiniz bir iş. Benim de borsada hesabım var. Gördüğünüz gibi ben de giriş yaptım. Hesabım doğrulanmıştı. Daha öncesinde yapmış olduğum bir e, işlemdir bunlar. Paribu'yu bayağı bir önceden kayıt olmuştum ben. Yanılmıyorsam iki yıl önceden e, hesabım var benim. Ama sizler şimdilik yeni kayıt olacaklar ya da kayıt olmuş ama kimlik bilgisi doğrulamayan arkadaşlar da ödülden yararlanıyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.